İnegöl Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet İlköğretim Okulu öğrencilerine yangından korunmak için yapılacak olan çalışmalar hakkında bilgiler aktarıldı. İnegöl İtfaiyesi tarafından Cumhuriyet İlköğretim Okulu öğrencilerine yangından korunmak için neler yapılması konusunda bilgiler verildi.
Tamamen. Evet, İnegöl'de bu yönde de bayağı bir sıkıntımız var. Özellikle bu sobalı evlerde soba kovası korlaşmış, söndürülmeden gene ısı kaynağı e, yayan soba kovasını çatının kapısının kıyısına koyuyor. Burada kapısı var. Yanlış görmüyorsam. Bu ısı kapının tahta kısmını ısı sayesinde yakmaya başlıyor. Kapı yanıyor. Isınan hava yukarı çıktığı için, alev yukarı çıktığı için çatıyı yakıyor. Bu bizim itfaiye merkezimize yüz yüz elli metre ilerimizde bir apartmanın çatı katıydı. Bu
Okul müdürü Nevzat Bali ise yaptıkları bu tür çalışmaların süreceğini söyledi.
sebebiyet verebilecek olaylardan bir tanesidir.
İnegöl Belediyesi ve İnegöl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa organizasyonuyla İlköğretim sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik yangın konulu eğitim seminerleri verilmektedir. Bu amaçla bugün de okulumuzda bu semineri belediyemizin itfaiyesinde görevli olan elemanlar okulumuza geldiler ve bu semineri şu anda vermektedirler. Bundaki amacımız tabii ki öğrencilerimizi çevreye karşı duyarlı olmaları ve bilinçlenmeleri amacıyla yapılan bir çalışmadır. Bu organizasyondan dolayı İnegöl Belediyesi'ne, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Her şey öğrencilerimizin daha iyi eğitim alması için, aynı zamanda dediğimiz gibi öğrencilerimizi bilinçlendirmek, herhangi bir afet anında yapacakları çalışmalar hakkında bilgi almalarını sağlamaktır. Bu vesileyle ben herkese teşekkür ediyorum. Saygılar.
Bu